Yeni videolarımın anında size bildirim olarak ulaşabilmesi için videonun hemen altında bulunan abone ol butonuna tıklayıp kenarındaki zil simgesinden tümünü işaretlemeniz yeterli olacaktır. Aynı zamanda kenarında bulunan katıl butonuna tıklayarak kanalımıza destek olabilir ve ayrıcalıklı üyeler arasında yerinizi alabilirsiniz. Bu videomuzda dinamik ajandamıza aynı tarihte iki farklı veri girildiğinde hepsinin nasıl listeleneceğine bakacağız. Bunun için yeni bir sayfa açalım. Bakın bunun ismini veri olarak değiştirelim. Evet, bu sayfada verilerimizi oluşturup bu sayfayı çekeceğiz. Aynı tarihli veri girişli kısmımızda aynı tarihli alanlar olursa onları aynı tarihte listeleteceğiz. Şimdi bunun için bakın burada bizim toplamda yedi bölümlü dört tane satırdan oluşan bir grafiğimiz var. Bunun için buradaki verileri veri kısmına bir çektirelim. Bakın veri kısmına geliyorum. A bir hücresine tıklıyorum. Eşittir diyorum. Takvim bölümüne geliyorum. Bakın burada cumartesinin altında gözüken tarih kısmına sadece günün olduğu kısma tıklayıp enter yapıyorum. Buraya çekeceğim. Şimdi bir nolu satırın üstüne tıklayalım arkadaşlar. Burayı bakın giriş kısmındaki ayarlar bölümünden sadece kısa tarih olarak değiştirelim. Evet. Şimdi bakın bunu çekelim. yedi tane ayrı hücremiz vardı zaten. yedi tane ayrı hücreyi çektiğimizde otomatik olarak o kısımdaki hücreler, değerler buraya gelecektir. Şimdi bakalım. Evet, üçüne kadar geldi. Şimdi bir sonraki alana gelelim. Eşittir diyelim. Onu da bir alttaki tarih bölümünden tıklayıp çektirelim. Bakın geliyorum, kenardaki kutu yardımıyla sağa doğru çekiyorum. Aynı şekilde yedi hücre oluşturuyorum. Onuna kadar geldi. Buradaki tarihleri yatay alıyoruz yani. Bakın eşittir diyorum. Tekrar takvim bölümüne geliyorum. Bu sefer bir sonrakine tıklıyorum. Evet, şöyle yapalım. Biraz genişletelim. Bakın tıkladım, hepsini seçtim. Bir tanesinin genişliğini ayarladığımda hepsi otomatik olarak ayarlanacaktır. on yedisi, evet on yedisi, on yedisinden sonrakileri de buraya alacağım. Eşittir diyorum. Takvim bölümüne geliyorum. Şimdi bir alta geçtim. Evet. yedi tane sütun çekelim. Fazla çektiğinizde gördüğünüz gibi tarihi absürt bir değer atacaktır. Onu silip bir sonrakini eşittir dedikten sonra bakın takvime gelip bir sonrakini seçip enter'a basabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Verileri bu kısma alacağız. Birine kadarmış. Bir tane daha sürüklüyorum. Evet. Şimdi tarih kısmını gördüğünüz gibi buraya aldım. C T R L tuşuna basıp scroll, yani tekerlek tuşunu kendinize doğru çekerseniz bu alanı büyütüp görünümü küçültebilirsiniz. Şimdi en baş kısma gelelim. Formülizasyona başlayacağız. Şimdi A sütunun üstüne tıklayalım. Sağ tuş yapıp ekle diyelim. Bir tane sütunumuz olsun. Burada bu tarihe gelen, yani bu tarihe denk gelen veri girişi kısmındaki e, başlık ve içerik kısmını burayı, daha doğrusu sadece başlık kısmını oluşturacağım. İçerik kısmını diğer taraftan çekeceğim zaten. Şimdi bakın burada bir yazıyorum hemen A iki hücresine. Bu biri aşağıya doğru sürüklüyorum. Siz kaç tane maksimum değeriniz olabilirse bir gün içinde kaç tane veriniz oluşabilir? on tane ise on tane, yirmi tane ise yirmi tane şeklinde çekebilirsiniz. C T R L tuşuna basılı tutup kenardaki bakın noktanın üstüne mouse'un sol tuşuyla tıklayıp aşağıya doğru çektiğimde otomatik olarak artacaktır. Bunu tabii şöyle de yapabilirsiniz. bir iki yazıp ikisini beraber seçtikten sonra da aşağı sürükleyebilirsiniz. Şimdi buradaki kayıtları aşağı doğru oluşturacağız. Şimdi gelelim bakın ilkine. Şimdi yirmi sekiz, yirmi sekiz, yirmi sekiz sıfır üç iki bin yirmi. Tabii bugünün tarihinden alacağımız için bakın veri kısmına geleyim. Burayı bir güncelleyelim. Eski kalmış sıfır bir sıfır bir ya da şöyle yapalım. Ee, şuraya otuz diyeyim. otuz on iki iki bin yirmi diyeyim. Ve bu tarihi aşağı doğru sürükleyeyim. Evet. Şimdi en alt kısmı seçiyorum. Bakın aşağı doğru sürüklüyorum. Bugün ayın kaçıymış? sekiziymiş. Evet. Şimdi şöyle yapalım. sekizinde birkaç tane veri girilmiş olmuşsun. Bunları kopyalayıp bu şekilde yapıştırayım. Şimdi veri kısmına gelelim. Burada veri girişi tablomuzda bir tarihler kısmını kullanacağız. Bir de tablonun genelini kullanmamız lazım. Şimdi tarihler kısmında tarihin olduğu kısma bakın geliyorum. Önce bunları bir tanımlayacağım sütunlarımı. Böylece karışıklığa mahal vermemiş olacağım. Şimdi bakın tıkladım tarihin C iki nolu sütununa. Buradan aşağıya doğru da seçebilirsiniz. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Bakın tıklıyorum C ikiye. C'den aşağıya doğru aşağıya doğru seçim yapacağım için bakın C iki hemen sol kısımdaki e, ismin tanım yapıldığı yere geliyorum. C ikinin sonuna noktalı virgül koyuyorum. C diyorum, ortalama işte yirmi bin satırlık bir alan oluşturayım. Siz ne kadar oluşturursanız, ne kadar veriniz varsa o kadar oluşturabilirsiniz. yirmi bin satırlık bir alanı seçiyorum. Bakın sütunda yirmi bin satırlık alan seçildi. Tekrar aynı yere geliyorum. Bu kısma veri alt tire e, tarih diyorum.
Artık bu bölüme ve Enter'a bastığımda bu kısmın ben buradaki sütuna veri tarih ismi adı altında ulaşabilirim. Bir de tabi buradaki formülün içinde, bu bölümün içinde indis kullanacağımız için bir de tabloya aynı değeri yapmamız lazım. Bakın sağa doğru çekeceğim. Seçip aşağıya doğru istediğiniz kadar seçebilirsiniz. Ama ben bakın A iki hücresini seçtim. Ne olacak? C hücresinde yirmi bin satırlık bir alan oluşturacağım. Yani A iki, iki nokta üst üste diyorum. Bakın C yirmi bin yazacağım ve Enter'a basacağım. Gördüğünüz gibi bu alanı seçti. Şimdi geliyorum bakın buraya da veri alt tire tablo diyorum. Yani veri sayfasındaki tablo kısmına buradan ulaşabilirim. Şimdi bakın hemen gelelim veri kısmına. Formülizasyonumuzu yapalım. Burada toplama formülünü kullanacağız. Gördüğünüz gibi. Şimdi geliyorum, eşittir diyorum. Toplama diyorum. Bakın. Parantezimi açıyorum. on beş yazıyorum. Noktalı virgülümü koyuyorum. üç yazıyorum. Bakın. Tekrar noktalı virgülümü koyuyorum. Şimdi benim neydi? Tarih kısmındaki verilere ulaşmak istiyorum. Şöyle yazıyorum. Veri alt tire tarih. Hemen geldi gördüğünüz gibi. Buradan seçebilirsiniz de. Eşit ise diyorum. Veri tarih. Bakın bu üstteki tarihe diyorum. Bu tarih eşitse buradaki kısmı getir diyecek bana. Bu bir liste oluşturacak. Şimdi buradaki listeyi bakın hemen noktalı virgülden sonraya geliyorum formülden. Veri eşittir tarih diyorum. Tabii ne yapacağım? Ben bunu şimdi sağa doğru çekeceğim için sağa doğru çektiğimde buradaki değerlerin artmasını, aşağıya doğru çektiğimde buradaki değerin sabit kalmasını istiyorum. Aynı şekilde aşağı doğru uzatacağım. Bakın buradaki veri tarih B bir kısmına geliyorum. Şimdi sağa doğru çektiğimde artacak. O zaman B'nin önüne hiçbir şey koymuyorum. Aşağı doğru çektiğimde sabit kalacaksa birin önüne dolar işareti yapıyorum. Görelim. Evet, birin önüne dolar işaretimizi koyduk. Şimdi bu noktalı virgülden sonraki kısmı bir paranteze alalım. Bakın şöyle. Paranteze aldım. Başını ve sonu. Sonra geliyorum. Bu alanı seçiyorum. C T R L C ile kopyalıyorum. Sonuna geliyorum. Burada bir liste oluşacak. Bu listeyi aynı şekilde bir liste daha oluşturup ona böleceğim. Bakın. C T R L V ile yapıştırıyorum. Bölü yazdıktan sonra. Burada aşağıya doğru bir liste oluşturacak. Oluşan kısımda e, verileri birbirine bölecek. Tabii ne olacak? E, bu kısmı çarpı diyeceğim. Şimdi bölüm eğer burada veri buna eşitse şurada bir değer döndürecek. Bu değeri buna böldüğünde bir veri gelecek. Yani bir adı altında bir veri gelecek. Ne olacak? Bakın şimdi şu Ee, bu kısmı tabi tanımsız gelebilir. Yani eşit olmayabilir. O hücre bu değeri eşit olmaz, olmayabilir. Eşitsizlik durumunda burası eşit olmayacak. Hata verecek. Burası da hata verecek. Doğal olarak hatanın hata bölümü hata olduğu için bu sütunları almayacaktır. Bunu kafanızı karıştırmasın. Bu uygulamayı birkaç uygulamamızda yaptık. Şimdi bakın bu aşamadan sonra çarpı diyorum. Satır diyorum. Parantezimi açıyorum. Şimdi o kısımdaki satırla buradaki değer bir olursa satır numarasını çarptığında otomatik olarak satır numarası bana gelecektir. Şimdi ne yapacağım? Bakın tablo, özür diliyorum, veri neydi? Tarih sütunumuzdu. Alt tire tarih yazıyorum. Evet. Parantezimi kapatıyorum. Şimdi ne olacak? Tabii bu veri kısmımızda başlığı olduğu için arkadaşlar bir alt satıra indirmemiz lazım. O yüzden bu veri satır e, verisinden gelen değerden bir çıkaralım. Bakın. Bir çıkarıp onunla çarpsın. Şimdi noktalı virgül koyuyorum. Şimdi burada bir, bu bir çözüm kümesi oluşturacak. Bir liste oluşturacak. Bu listenin bir numaralı değerini döndürmek istiyorum. Bakın parantezimi kapatıp enter'a basıyorum. Artık bu listenin bir numaralı değerini döndürecek. Şimdi görelim, bakın yirmi sekiz sıfır üç demiş. Ee, biz tabi buradaki girişlerimiz neydi? Güncelledik. Tarihimizi de şöyle bugünü alalım. Güncel tarihimize çekelim. iki bin yirmi bir. Evet. iki bin yirmi Aralık iki bin yirmi bir Ocak diyelim şuna. Evet. Gördüğünüz gibi başlıklarımız geldi. Burada formülizasyonumuz vardı zaten. Bir önceki videomuzda yapmıştık. Ama tek başlık getiriyordu. Şimdi gelelim bakın veri kısmına. Evet. yirmi sekizinde veri var mı? Yok. Şimdi bakın sağa doğru çekeyim. Evet. Gördüğünüz gibi otuzunda bir veri var. otuzunda bir veri var mı? Görelim. Varmış. Satır numarası kaçmış? iki, bir nolu tablonun bir nolu değeriymiş. Doğru mu? Görelim. Tablonun bir nolu değeri. Evet. Şimdi bundan sonrası kolay. Bundan sonra yapacağımız işlem şu. Buradaki değeri, şuradaki değeri e, indis formülü kullanarak çektireceğim tablodaki değeri. Hemen gelelim. Bakın. Eşittirin. Tabii en baştakinden uygulayalım. Şöyle geliyorum. İndis yazıyorum. Parantezimi açıyorum. Şimdi neydi? Tabloyu soruyor. Veri alt tire tablo demiştim. Oluşturmuştum zaten. Noktalı virgülümü koyuyorum. Bu tabloda bu satır değerimi getirecek şu formülüm. Sona gidiyorum. Bakın. Noktalı virgül diyorum.
Benden sütun değerini istiyor. Başlığı getireceğim için başlık neydi? Bir nolu sütunumdu. bir diyorum. Parantezimi kapatıp Enter'a basıyorum. Şimdi bakın bunu sağa doğru çekiyorum. Evet, gördüğünüz gibi otuzundaki başlık değerini burada getirdi. Tabii ne? Şurada indis formülünün içinde toplama formülünde bakın en sonda kullandığımız bir e, veri tarihi eksi bir noktalı virgül bir, bir vardı. Bu burada sadece bir değer. Aşağı doğru çektiğimde de bir değerini getirecek. Buradaki değeri bakın şuradaki bir değerini geliyorum siliyorum. Hemen veri tarihi eksi birin e, sonundaki bir değerini siliyorum. Yandaki hücreye tıklıyorum ve Enter'a basıyorum. Artık aşağıya doğru çektiğimde buradaki hücre ne olacak? Aşağıya doğru çektiğimde buradaki değerleri alacağı için burada bir, burada iki, burada üçüncü değerini, yani listelenen listede, şurada oluşan listede bir ve üç, iki, üç ve dördüncü değeri otomatik olarak getirecek. Ama tabii şöyle bir durum var. Bakın buraya tıkladım. Aşağı doğru çektiğimde artacak ama sağa doğru çektiğimde buradaki değerin artmaması lazım. Yine aynı A sütunundan alması lazım. O yüzden bakın şurada A'nın başına geliyorum. Bir tane dolar işareti koyuyorum. Evet. Şimdi Enter'a basıyorum. Görelim arkadaşlar. Bunu böyle sağa doğru çekiyorum. Evet. Bir de şöyle aşağı doğru çekeceğim. Evet. Şimdi bakın gelelim. Veri giriş bölümümüze gelelim. otuz on iki tarihli bir şuradaki tarihi alıp başlık iki kısmında tarihini alayım. Yani otuz on iki tarihinde iki tane veri girilmiş olsun. Gelelim veri kısmına bakın. otuz on iki tarihinde iki tane veri girilmiş. Gördüğünüz gibi. Bu kısımda başlık bir ve başlık iki. Tabi e, olmayan değerler için burada hata değeri gelecektir. Yine bakın onu da çözelim. E, en baştaki hücremize gelip tıklayalım. Eşittirin hemen başına gelelim. Eğer hata ise diyelim. Parantezimizi açtık. E, buradaki değerden gelen değer hatalıysa sonu noktalı virgül koyuyorum. İki tane tırnak koyup çift tırnak koyup parantezi kapatıyorum. Enter'a basıyorum. Artık burası boş gelecek. Bunu uygula diyorum. Sağa doğru çekiyorum. Uygula deyip aşağıya doğru çekiyorum. Şimdilik sadece buralarda uygulayacağım. Sonra devamını uygularız arkadaşlar. Bir görelim. Hatamız var mı yok mu? otuzunda evet doğru. Şimdi beşindeki değeri de şöyle yapalım. Şu iki tanesine ve şuradakine beşinciki değeri yazalım. Yani ne oldu? Ee, beşinde başlık yedi, sekiz, dokuz ve başlık on bir nolu değerler ayın beşindeydi. Görelim şimdi. Evet, ayın beşine gelelim. Tabii beşine uygulamamışız. Şunu şöyle yapalım. Komple uygulayalım arkadaşlar. Şuraya kadar. Evet, bunu da aşağıya çekelim. Şöyle. on tane satırımız vardı zaten.
Evet, formülizasyonumuz burada var. Şimdi görelim, bakın yedi, sekiz, dokuz ve on bir. Geliyorum veri girişe. Başlık on bir, başlık yedi, sekiz, dokuz ve on bir. Artık ne yapıyorum? Buradaki verileri buraya çekiyorum. Bunda bir sıkıntım yok. Şimdi bakın üstteki bir nolu satıra tıklıyorum. Sağ tuş yapıp ekle diyorum. Buraya bir tane daha satır ekliyorum. Bu da şunu yapacağım. Şimdi buradaki verileri şuradaki alanı almam lazım. Tabi burada bir tane hücrem var. Nasıl yapacağım? Bunları birleştireceğim arkadaşlar. Bakın üst kısma geliyorum. Eşittir diyorum. Şimdi ne yapacağım? Burada yazan değerleri birleştireceğim. Bakın tıkladım. B bir nolu hücreye tıkladım. Ee, şöyle geliyorum. Bir tane diyez işareti yapıyorum. Ya da birleştir formülü de kullanabilirsiniz. Şimdi bunlar tabi e, alt alta sıralanmasını istiyorum. Yani her hücredeki değerin bir alta geçmesini istiyorum. Bunun için bakın buraya damga yazacağım. Damga yazacağım. Parantez açıp on yazıp parantezimi kapatacağım. Bu işlem benim bir alt satıra geçmemi sağlayacak. Şimdi buraya bir diyez daha koyayım. Şöyle kolaylık yapalım. Bakın bu iki diyez arasındaki alanı seçiyorum. C T R L C ile kopyalıyorum. Sona geliyorum. Şimdi ne yaptım? Buraya tıklamıştım. Bakın buraya tıklıyorum. B dört hücresini de aldım. Şimdi C T R L V ile kopyaladığımı yapıştırıyorum. Bir sonrakine tıklıyorum. C T R L V ile yapıştırıyorum. Bir sonrakine. Bu şekilde aşağıya doğru bütün hücrelere bunu uygulayalım arkadaşlar. Bakın. Evet. dokuza geldim. Onu da uyguladım. En son bir tane fazla diyez yapıştırmış olacağız. Bakın en sona gelelim. Bir tanesini silip Enter'a basalım. Evet, artık buradaki değerlerin hepsini buraya otomatik olarak ne yapacak? Birleştirecek. Şimdi bunu sağa doğru çekiyorum. Bütün hücrelere uyguluyorum. Evet, görelim. Geliyorum bakın bu kısma. Gördüğünüz gibi hepsini birleştirdi. Şöyle yapayım. Görüyorsunuz. Evet. Şimdi ne yapacağım? Tabii bunlar başlık bir başlık iki şeklinde yan yana sıralanıyor. Burada böyle kalmasını istiyorum ama bakın buradaki verileri ben e, takvim değerime taşıyacağım. Geliyorum. Bakın buradaki hücreme. Artık burada formülüm yok. Bunu silebilirim. Bu beni ilgilendirmiyor. Bakın şöyle yapın. Sağa doğru seçip silebilirsin form, silebilirsiniz formülleri. Şimdi yirmi sekizin altındaki hücreye tıklıyorum. Eşittir diyorum. Şimdi veri kısmına geliyorum. Bakın yirmi sekizin üstündeki B bir hücresini seçip Enter'a basıyorum. Artık buradaki veriler buraya gelecek. Tabii ne yapacak? Buradaki veriler yan yana sıralanacak. Bunun için bakın üstüne sağ tuş yaptım. Hücreleri biçimlendir dedim. Burada hizalama bölümüne gelip metni kaydır seçeneğini açabilirim. Tamam diyorum ve metni kaydıracak. Aynı seçeneği bakın giriş sekmesinde metni kaydır bölümü var hizalama seçeneklerinde. Orayı da kullanabilirsiniz. Tıkladım, buraya uyguladım. Şimdi bunu sağa doğru çekiyorum. Bakın.
Otomatik olarak sağa doğru uygulandı. Ve geliyorum. Bakın otuzunda iki tane başlığım vardı. Geliyorum otuzuna. Gördüğünüz gibi iki tane başlığım var. Bir sıkıntı yok burada. Şimdi tabii üçüne kadar buradan alıyorum. dördüne geldim. Bakın dördüne geldim. Şuradaki değeri aynen C T R L C ile kopyalıyorum ve dördüne gelip yapıştırıyorum. Buradaki özellikleri buraya aldı arkadaşlar. Şimdi buraya eşittir diyeceğim. Veri bölümüne geleceğim. Kaçıydı? Dördüydü. Evet, dördüne tıklıyorum ve Enter'a basıyorum. Şimdi ne yapacağım? Bakın buraya dördündeki başlık kısmını getireceğim. Özür diliyorum. Tekrar eşittir yaptım. Veri kısmına geldim. Dördüncü, yani dördü, dört tarihli olan kısmın üstündeki birleştir. Yani I bir nolu hücreye tıklayıp Enter yapıyorum. Evet. Artık buraya da geldi. Burada sağa doğru sürüklüyorum. Oradaki bütün bilgileri buraya uygulasın istiyorum. Şimdi görelim. Bakın beşinde üç tane verimiz var. beşine geliyorum. üç tane verimiz var. Bir kısmı sığmamış. Şöyle yapalım. Bakın. Arttırıyorum. Gördüğünüz gibi bütün verilerim burada. Evet. Başlık yedi sekiz. Şöyle genişleteyim. Evet, bu tablo sütunlarını bakın buradaki hücreleri, aradaki verinin olduğu hücreleri siz tabi maksimum değerinize göre arttırabilirsiniz. Bakın ben seçiyorum. dört, beş tanesi gözüksün istiyorum burada. beş tanesinin gözükeceği şekilde ayarlarsam tıkladım. Buna da tıkladım. Şuna ve şuna tıklıyorum. Geliyorum bir tanesinin değerini şuradan arttırınca otomatik olarak diğerleri de artacaktır. Artık burada listeliyorum. Şimdi aynı şekilde bakın. Tabi burada bir tane yes geçmişiz. Onu da genişletelim. Evet. Artık tablomuz aşağıya doğru oluştu. Şimdi ne yaptık? Tabi burayı oluşturduk. Hemen gelelim on birine. on birin altındaki hücreye geliyorum. Eşittir diyorum. Veri kısmına geliyorum. Burada neredeydi? on birimin üstündeki birleştir kısmını seçiyorum ve Enter'a basıyorum. Artık burası da on birden sonraki hücreler için sağa doğru çekiyorum. Evet. Burası da tamam. Şimdi on sekiz için uygulayalım. Eşittir diyorum. Veri kısmına geliyorum. on sekiz için on sekizin üstündeki hücreye tıklıyorum ve Enter'a basıyorum. Bunu da sağa doğru çekeceğim.
Son olarak en son satırı da uygulayalım. Eşittir yazdım. En son bölümüme geliyorum. yirmi altısıydı herhalde. Enter'a basıyorum. Özür dilerim, yirmi beşiymiş. Eşittir yaptım. yirmi beşin üstündeki hücreyi seçiyorum. Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi şuradan sağa doğru sürüklüyorum. Tabi diğerlerinin formatlarını böyle yapmadık. Şöyle yapalım. Bakın bu e, şuradaki iki formatını ayarladığımız iki hücrenin bir tanesine tıklayalım. Giriş sekmesinde hemen baş kısımda bir fırça işareti var. Biçim boyacısı bu. Tıklıyorum. Bakın. Buradaki hücreleri seçiyorum. Otomatik olarak üsttekinin formatına buradakileri getirecek. Yine aynı şekilde buraya tıklayıp biçim boyacısından bu kısmı da aynı şekilde yapmasını istiyorum. Evet, artık buradaki başlık kısımlarım buraya uygulanacak. Ve ne olacak? Burada listelenen üç tane satırım bu kısma gelecek. sekizinde iki tane başlığım varmış. Görelim arkadaşlar. Listeye geliyorum. sekizi tarihli iki tane başlık on ve başlık altının olduğu kısım burada yer alıyor. Tabii ne yapacağız? Burada şurada günlük yapılacaklar kısmı vardı. Burada bu kısma getiriyorduk tabii buradaki değerleri. Artık ne yapacağız? Buraya da bir ayar yapalım. Şöyle burada bir tane şuradaki gibi kaydırma çubuğu ekleyelim. Geliştirici sekmesine giriyorum. Burada ekle kısmı var. Geliştirici sekmesi olmayan arkadaşlar üstte bakın şuradaki sekmelerin herhangi bir tanesinin üstünde sağ tuş yapıp şeridi özelleştir dedikten sonra hemen açılan menünün ikinci tarafında ana sekmeler kısmında geliştirici bölümü var. Bu geliştiricinin kenarındaki tik işaretini aktif hale getirebilirler olmayanlar. Şimdi bakın burada ekle kısmına geliyorum. Form denetimlerinden şurada kaydırma çubuğunu ekliyorum. Şuraya ekleyeyim bir tane. Evet. Şunu biraz küçülteceğim. Şöyle hemen şuradaki tarihimin yan tarafına bunu koyacağım. Buradaki başlıkları listelemem lazım buraya. Şimdi ne yapacağım? Ee, şurada bakın gizlediğimiz bölümler vardı J ile M arasında. Hemen J ile M'nin arasını seçelim. Sağ tuş yapalım. Göster diyelim. Burada şurada bir de e, sıra no diyeceğim. Bir tane de sıra no alanı olsun. Buradaki alana bir değerini bir gireyim. Bakın şurada veri kısmına ben dokuz tane alan oluşturmuştum.
Geliyorum. Buraya da e, sıra no kısmına dokuza kadar ilerleyen bir alan oluşturacağım. Onun için bakın günlük yapılacaklar kısmına eklediğim şu kaydırma çubuğunun üstüne sağ tuş yapıyorum. Denetim biçimlendir diyorum. Denetim kısmına geliyorum. Bağlantı. Bakın hücre bağlantısı var. Kenarındaki oka tıklıyorum. Buradan alsın istiyorum. Tekrar oka tıkladım. Açıldı. Şimdi en büyük değer, en küçük değer bir kere bir olsun. Birden aşağı gitmesin. En büyük değerim de ne olsun? Orada dokuz vardı. on olsun. Siz on kaç yapacaksanız, on beş yapacaksanız on beş. Artık bakın buraya tıklıyorum. Şöyle bir E S C yaptım. Artık buradaki denetime tıkladığımda burası, buradaki hücre bir artacak. Şimdi ne yapalım? Bakın aynı formülü burada uygulayacağım. Şimdi başlık kısmı vardı ya. Buradaki formülü silelim tekrar. Hem oradaki formülü tekrar etmiş oluruz arkadaşlar. Şimdi bakın ne yapıyordum? Eşittir diyordum. Toplama diyordum. Parantezimi açıyorum. Neydi? İlk değerim on beşti. İkinci değerim üçtü. Bakın. Sonra geliyorum. Neydi? Veri. Önce bir parantez açıp bu parantezi kapatayım. Noktalı virgülden sonra. Buraya veri neydi? Tarihti arkadaşlar. Hemen çıktı zaten. Şuradan seçiyorum. Veri tarihi eşitse bu sefer ne diyeceğim? Buradaki tarihe diyeceğim. Şuradaki tarihe. Ne yapacağım? Bu değer eşitse buradaki tarihe. Burada tabii herhangi bir tarafa sürüklemeyeceğim için artık sabitlememe gerek yok. Bu iki parantezin arasını seçip C T R L C ile kopyalayacağım. Bölü işareti koyup tekrar yapıştıracağım. Çarpı diyeceğim. Neydi? Satır diyorum. Parantezimi açıyorum. Yine aynı şekilde veri tarih diyorum. Bakın yazınca geldi. Parantezimi kapatıp buradaki değerden bir çıkartıyorum. Noktalı virgülümü koyuyorum. Şimdi ne olacak? Burada birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü kayıtların getirmesi lazım ya bana. Buradaki değeri de şurada sıra numarasının olduğu hücreye tıklıyorum. Ve parantezimi kapatıp enter'a basıyorum. Evet. Şimdi buradaki değeri hangi satırda olduğunu bana getirdi. Ne yapıyorum? Indis formülüyle parantezimi açtım. En başa geldim, eşittirden sonra indis yazdım. Parantezimi açtım. Neydi? Veri, e, tablo. Noktalı virgülümü koydum. En sona gidiyorum. Satır değerimi bu getirdi bana. Ne diyeceğim? Sütunumu getir. Sütunum neydi? Bir nolu sütundu. Kapattım parantezimi ve enter'a bastım. Görelim. Bakın. Gördüğünüz gibi sekiz sıfır bir tarihli alanda ne geldi? Başlık altı geldi. Bakın tıklıyorum. Bir sonraki bölüme başlık on. Yani iki nolu kaydımda buraya ulaşmış oldu. Şöyle sağa doğru gittiğimde artık üç nolu kaydım olmadığı için ne olacak? Bu alanlar boş çıkacaktır.
Şimdi ne yapacağız? Aynı formülü açıklama kısmında oluşturmamız lazım. Tabii ne oldu? E, boş gelince de şey gelmesin. E, şuraya tıklayalım. Şöyle yapalım. Eğer hata ise parantezimi açıyorum. Bakın buradan bir değer geliyor. Noktalı virgül diyorum. Hatalı ise o değer. İki tane çift tırnak koyup parantezimi kapatıyorum. Yani oradaki değer hatalıysa buraya boş gelsin istiyorum. Tamam. Şimdi bu formülümü bakın. Seçtim. Şöyle yapayım. Buradaki başlık Altınoğlu alanın üstüne geldim. Buradaki formülümü seçtim. C T R L C ile kopyaladım. Şimdi açıklama kısmına geldim. Buradaki formülü silin. Evet. C T R L V ile yapıştırdım. Neydi? Birinci. Bakın şurada bir yazmıştım. Yani neydi? Tablo başlıklarını getiriyordu. Benim açıklama kısmım iki idi. O yüzden buradaki değeri iki yapacağım. iki nolu sütundan veri getirecek bana. Bakın Enter'a basıyorum. Evet, artık açıklama kısmı da burada olacak. sekizin, ayın sekizinde gördüğünüz gibi şöyle tıklıyorum. iki tane başlığım var ve açıklama değeri de buraya geliyor. Kolay gelsin arkadaşlar.